Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toybox açılım videosu yapacağız arkadaşlar.
Benimki de buydu.
Kendi. Ya göz görünmedi, dur.
Ay, benimki buydu.
Ya elin gözüküyor, dur. Heh, şöyle.
Arkadaşlar bakın, benimki de bu. Bak şöyle yapayım.
Arkadaşlar inşallah hesap makinesi veya ses kayıt cihazı çıkar. Arkadaşlar şimdi açıyoruz.
Evet, ben
Arkadaşlar birincisi klasik şu sakız çıktı. İkincisi açıyorum.
Vay arkadaşlar, bana mısır çıktı. Vay, acaba ne yapıyor? <gasps> Kalem mısır, mısır kalemi çıktı arkadaşlar bana.
Arkadaşlar bana yine her zaman çıkan su kovası çıktı. Arkadaşlar bunu ben çeklerimi suluyorum normalde ama bundan bana iki tane aynı anda çıktı bir kere. Bu da üçüncü oldu. Arkadaşlar sanırım benim evde çiçek beslediğimizi biliyorlarmış. O yüzden. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu arada bunun ne işe yaradığını göstereyim anlamayanlar için. Bu bir mısır, tamam mı, normal bak şöyle sapında bir mısır diye yapmışlar. Ama şurayı açınca içinden kalem çıkıyor ve nasıl yazdığını da şimdi göstereyim şu kağıtta. Mesela şu an.
Bu çok güzel. Değil mi?
Evet. Mesela arkadaşlar. Evet, şuradan.
Yazdığınız gibi her şey bunun içinden çıkabiliyor. Ama gördüm.
Arkadaşlar öyle değil. Burada ne yazıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Abone olun.
<laughs> Çok güzel haber oluyor.
Böyle.
Bak lütfen. Başarısız olduk ama bir şey olmaz. Bizi lütfen kalp atın ve abone olmayı unutmayın, tamam mı?
Like ve abone olun demek istiyor. Kalp. Biz şu an TikTok'ta değiliz. Neyse arkadaşlar, bir tane tekrardan söylüyorum. Bir tane şu mısırdan çıktı. Bir tane de şu kovadan çıktı. Bay bay. Herkese bay bay.